Bakalım Meroş buna ne diyecek? Anneciğim ne yapıyorsun?
Kardeşim oyun oynadı.
İyi yapıyorum bir tane. Emziği çıkartsana. Nasıl oynuyorsunuz bakayım? Güldürebiliyor musun Eyüp'ü?
Evet.
Ya balsınız siz, bal bal.
Allah.
Sana bir sürprizim var.
Ne?
Kutu açmak istiyor musun?
Diyorlar.
Açalım mı beraber?
Açalım.
Ta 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 tam.
Aa! Hadi anne açalım.
Emziği çıkart. Anneciğim bu kumbaralı biliyorsun değil mi?
Kumbaralı.
Evet. Nasıl açacağız şimdi bunu? Bakalım nereden açılıyor.
Nereden açılıyor anne bu?
Dur bakayım.
Bak buradan aç. Buradan.
Dur buradan açılmadı.
Açılmadı.
Yardım eder misin anneciğim?
Çıkıyor. Bekle.
Tamam, bekliyorum. Ben yardım edeyim mi sana?
Ya.
Şöyle tutayım.
Şöyle. Aç bakalım ne çıkacak.
Ver bir anneciğim. Tamam. Şimdi anneciğim. Ta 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 tam. Bakalım ne çıktı. Aa, bu da ne? Aa anneciğim, anahtarlık çıkmış sana. Bu neymiş?
Bunda kapıyı bağlıyordu.
Aa anneciğim bakar mısın? Bu da bir defter. Bak içine çok güzel yazılar yazabilirsin.
Desem. Evet.
Not defteri gibi bir şey galiba anneciğim bu.
Not defteri gibi.
Evet, anahtarlığına bakabilir miyim? Bir dakika ver bir anneciğim. Bir dakika vereceğim anneciğim geri.
Sen buna bak. Sen buna.
Prenses tamam, sen ona bak bir. Aa, ışığı da yanıyor arkadaşlar.
Kaçmış sana bak.
Anneciğim karanlıkta bakmak ister misin?
Karanlıkta bak ister miyim?
O zaman versene bir anneciğim, versene bir.
Evet. Dur bir karanlıkta bak. Gel buradan.
Ya hiç bana göstermiyorsun ya. Gel bakayım, gel masanın altına gir bakayım. Belki orası karanlıktır.
Orası karanlık.
Çok şık değil mi anne? Anneciğim o senin artık el fenerin olsun, tamam mı?
Tamam bakalım.
Gece tuvalete kalktığında bunu yak, tamam mı?
Tamam. Burası da çok güzelmiş.
Evet anneciğim, hem de anahtarlık.
Araba
Ucuna anahtar takabiliriz anneciğim.
Ay bağırıyor.
Evet anneciğim, hadi ben kardeşine bakayım, sen de oyna, tamam mı kızım?